Arkadaşlar merhaba. Bu hafta aykırı gezegenlerden bir tanesi olan Uranüs'tan bahsedeceğiz. Neden aykırı derseniz videonun ilerleyen bölümlerinde hep beraber bunun sebebini anlayacağız. Öncelikle Uranüs gezegeninin ismi Yunan tanrılarından olan gökyüzü tanrısı Uranüs'tandır. Ancak belirtmek isterim ki ilk ismi bu değildi. Uranüs 1781 yılında William Herschel tarafından keşfedildiğinde Uranüs'e ilk olarak George yıldızı adı verildi. Bu hem gezegen isimlerini sayarken biraz tuhaf kaçıyordu hem de geleneksel ve tanrısal bir isim değildi. Biliyorsunuz gezegenlerin ismi genellikle tanrılara verilen isimlerden oluşuyor. Bir zaman sonra John Bode eski çağlardan beri var olan bir geleneğe uygun olarak Uranüs adını önerdi. Burada aklınıza şu soru gelebilir. Peki dünya ismi nereden geliyor? Neden eski ya da antik bir tanrı ismi değil? Bu konuya başka bir videoda değineceğimizi söyleyerek Uranüs'e devam edelim. Arkadaşlar Uranüs'ün kütlesi dünyanınkinin 15 katı, hacmi ise 63 katıdır. Ve yeri gelmişken belirtelim ki Uranüs'ü aykırı yapan etmenlerden birisi dönüş yönüyle ilgilidir. Bildiğiniz gibi bütün gezegenler batıdan doğuya doğru döner ancak Uranüs ve Venüs ters yönde döner. Dahası Uranüs'ü aykırı yapan başka bir etken de dönüş tarzı. Uranüs'ün eksen eğikliği o kadar fazla ki yuvarlanan bir top gibi kendi ekseni etrafında döner. Bu dönüşünü 17,5 saatte ve Güneş etrafındaki dönüşünü ise 84 yılda tamamlar. Uranüs de dev bir gezegendir. Ancak gaz devi değil, buz devidir. Ve Uranüs tıpkı Satürn'de olduğu gibi halkalara sahiptir. Uranüs kutbu Güneş'e bakacak şekilde döndüğü için etrafındaki halkalar da dik olarak onunla beraber döner. Bu halkalar 1 metre çapında koyu renkli kaya benzeri parçacıklardan oluşmaktadır. Ve ince hatlı 10 halkadan oluşur. Gel gör ki halkaları Satürn'ünki kadar ihtişamlı ve ünlü değildir. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi videoyu kısa bitirmek için burada kapatıyoruz. Bu haftalık da bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.